Merhaba, Gülen Uçurtma Atölyesi'ne hoş geldiniz. Ben Sema. Bugün sizlere Demonte ahşap çıtalı altıgen uçurtma yapımını anlatacağım. Paketimiz içerisinde kurulumunu anlatan bir broşür yer almaktadır. Buradan da yararlanabilirsiniz. Malzemelerimiz 6 adet çift taraflı bant, 1 adet uçurtma ipi, kenar ve denge ipleri, 3 adet ahşap çıta, 1 adet kuyruk ve altıgen şeklinde kesilmiş bir yelkenden oluşmaktadır. Şimdi uçurtmamızın yapımına geçebiliriz. Çıtalarımı alıyorum. Çıtalarımızın orta noktasını bulmamız gerekir. Bunun için kısa olan denge iplerimden bir tanesini çıtalarımızın bir ucundan diğer ucuna tutuyorum. İkiye katlıyorum ve orta noktasını buluyorum. Evet. İpimizi gergin ya da bol bırakmış olabiliriz. Dilerseniz sağlamasını gerçekleştirelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi orta noktamızı bulduk. Ölçüm yaptığımız denge ipimizi alıyorum. Bir düğüm atıyorum. Çıtalarımın orta noktasına getirip sıkıca bağlıyorum. Sıkı bağlamamız denge açısından çok önemli. Dilerseniz 3 ya da 4 kere dolayabilirsiniz. Evet. Bu ip bizim uçurtmamızın orta denge ipi olacak. Görmüş olduğunuz gibi iskeletimizi oluşturmaya başladık bile. Şimdi denge iplerimden uzun olan kenar ipimi alıyorum. Kendimce belirlemiş olduğum düğümü atıyorum. Evet. Çıtamızın başlığının üzerinde bulunan kertiğe sıkıca bağlıyorum. Bildiğiniz üzere düzgün bir altıgenin iki köşesi arasındaki mesafe köşesi ile merkezi arasındaki mesafeye eşittir. Bu nedenle bağlamış olduğum ipimi merkeze ölçüm alarak diğer çıtamın başlığının kertiğinden geçiriyorum.
Bir defa üstten, bir defa da alttan iki defa doluyorum. Aynı şekilde merkeze ölçüm alıyorum. Diğer köşelerime de aynı işlemi uyguluyorum. Bir kez üstten ve bir kez alttan. Ve başta bırakmış olduğum ipimle bağlıyorum. Fazla olan iplerimizi makasla kesiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi iskeletimizi tamamladık. Sıra yelkenimizde. Şimdi çift taraflı bantlarımızı yelkenimizin kenarlarına yapıştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi yelkenimizi tamamladık. Şimdi sıra iskeletimiz ile yelkenimizi birleştirmekte. İskeletimizi alıyorum. Yelkenimiz üzerinde ortalayarak koyuyorum. Yapıştırmış olduğumuz çift taraflı bantları açarak kenar ipleri iç kısma gelecek şekilde üzerlerinden bantlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi uçurtmamızın yapımını tamamladık. Bağlamış olduğum orta denge ipini yelkenimizin ortasında bulunan delikten geçiriyorum.
Şimdi sıra dengelerimizde. Bildiğiniz üzere denge uçurtmanın uçmasında önemli bir faktördür. Broşürümüzde detaylı bir şekilde açıklaması yapılmıştır. Buradan da yararlanabilirsiniz. Hatırlarsınız, orta denge ipini bağlamıştık. Şimdi üst denge ipini bağlayacağım. Üst denge ipini merkeze ölçüm alarak orta denge ipi ile birleştiriyorum. Şimdi alt denge ipini bağlayacağım. Merkeze ölçüm alarak düğüm atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi dengelerimizi tamamladık. Artık ipini ve kuyruğunu bağlayabiliriz. Uçurtmamız uçmaya hazır. İyi rüzgarlar.